Dönük olarak değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz Suriye'de Esad rejiminin başlattığı katliamlarla ortaya çıkan tabloya Cumhurbaşkanımız ilkeler temelinde, Suriye'nin güvenlik ve istikrarı temelinde bir yaklaşımla ve Suriye halkının tamamına sahip çıkan bir yaklaşımla yaklaşmış ve Baas rejiminin katliamlarının uluslararası topluma daha çok duyurulması konusunda en kararlı, en yüksek ses Türkiye'den, Cumhurbaşkanımızdan gelmişti. Baas rejiminin, Esad rejiminin yıkılmasından sonra Suriye'nin güvenlik ve istikrarı konusunda en hassas ülkenin Türkiye olduğunu, Cumhurbaşkanımızın mesajlarının bu çerçevede uluslararası toplumla paylaşıldığını hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede Lazkiye'de son olarak ortaya çıkan ve Suriye güvenlik güçlerine dönük saldırının Suriye'nin birliğine, dirliğine dönük bir terörist saldırı olduğunu değerlendiriyoruz. Başından beri Suriye'nin milli birliğini, toprak bütünlüğünü savunuyoruz ve burada bizim en önemli şiarımız Suriye tüm Suriyelilerindir şiarıdır. O çerçevede herhangi bir odağın, herhangi bir devletin vekil güçleri vasıtasıyla Suriye'yi herhangi bir uydu devlet haline getirmeye çalışmasını ya da istikrarsızlaştırmak yönündeki faaliyetlerini topyekün reddediyoruz. Burada iki tane hassasiyetimiz temeldir. Suriye'nin toprak bütünlüğünü sonuna kadar savunuyoruz ve Suriye'nin milli birliğini sonuna kadar savunuyoruz. 61 yıldır süren kanlı Baas rejiminin sona ermesinden sonra tabii ki sorunların bir günde, birkaç ayda çözülmesi mümkün değil. Ama hukuka bağlılık temelinde ve tüm Suriye halkını kucaklayacak temelde bir tablonun ortaya çıkması son derece önemlidir. Burada kritik noktalardan bir tanesi, başından beri Cumhurbaşkanımızın vurguladığı üzere kapsayıcı bir yönetimin ortaya çıkmasıdır. Kapsayıcı yönetimden kastımız da Suriye halkının tamamının temsil edildiği bir yönetimdir. Suriye halkı özgür bir hayat istiyor, normal bir hayat istiyor, medeni bir hayat istiyor ve burada uluslararası toplumun Suriye yönetiminin, Suriye halkının yanında olması gerekir. Suriye'de uydu devlet isteyenlerin ya da Suriye'de bir takım vekil güçler vasıtasıyla orayı istikrarsızlaştırmak isteyenlerin esasında çökmüş bir devlet yapısının ortaya çıkmasını arzu ettiğini biliyoruz. Ve bunun için de maalesef mezhep provokasyonları ve etnik provokasyonların bir takım odaklar tarafından bir takım vekil güçler vasıtasıyla kullanılmaya çalışıldığını görmekteyiz.
Dolayısıyla bizim burada Suriye Suriyelilerindir derken Arap, Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni, Dürzi, Şii, Nusayri bütün hepsini kapsayacak şekilde azınlıkların da asla dışlanmadığı, onların da haklarının korunduğu bir temelde tüm grupların güven içerisinde olduğu bir yapının ortaya çıkması gerektiğini söylüyoruz. Cumhurbaşkanımız diplomasi trafiği söz konusu olduğunda Suriye ile ilgili olarak ya da Suriye konusu gündeme geldiğinde bütün bu konudaki hassasiyetlerini, tüm grupların haklarının korunması gerektiğini, hangi dine ait olursa olsun dini mekanların korunması gerektiğini, azınlıklara dönük herhangi bir haksızlık yapılmaması gerektiğini ve kadın hakları konusunda, kadınların temsiliyeti konusundaki hassasiyetlerini sürekli olarak vurgulamıştır. Şimdi bu son olaylar temelinde bir takım provokasyonlar ortaya çıktı ve bir takım sivil kayıplar maalesef yaşandı. Ve bunun bizim ülkemizin içerisine dönük olarak da bir mezhepçi kışkırtma olarak yansıtılmaya çalışıldığını görüyoruz. Biz bu Lazkiye ve Tartus merkezli olayları ilk duyduğumuzda arkadaşlarımızla toplantı halindeydik ve yaklaşık 30 saniye içerisinde bu Suriye yönetimine karşı, Suriye hükümetine karşı bu terörist saldırıyı gerçekleştiren grubun adını duyduğumuzda, başındaki kişiyi öğrendiğimizde bunun arkasındaki odağın ne olabileceğini, nasıl bir ilişki ağı içerisinden bu terörist eylemi gerçekleştirebileceğini hemen tespit ettik. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti kurumları sahadaki her gelişmeye hakimdir. Kimin kim olduğunu yakından bilmektedir. Bu Lazkiye Tartus merkezli olarak ortaya çıkan bu saldırı dalgası esasında Esad rejiminin kalıntısı olan, Esad rejiminin artı olan ve Esad rejimini diriltmek üzere birileri tarafından kullanılan bir takım güçlerdir. Şimdi burada esas olan bazı açıklamalarda ve sosyal medyada kullanılan dilin son derece özenli olmasıdır. Örneğin bu terörist saldırıyı gerçekleştirenlerle ilgili olarak bir dil kullanılırken bu bir Nusayri isyanıdır gibisinden bir dilin kullanılması son derece yanlıştır. Biz burada Arap, Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Şii, Nusayri, Dürzi bütün grupların hiçbir şekilde terörle yan yana anılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu gruplara, bütün bir bölge, Türkiye'nin yakın bölgesindeki tüm bu gruplara bir kardeşlik siyasetiyle yaklaştığımızı her zaman ifade ediyoruz. O sebeple burada en önemli mesele doğru bir dilin kullanılmasıdır. Çünkü doğru dil aynı zamanda doğru yaklaşımın tezahürüdür.
Esad rejimi katliamları, Esad rejiminin katliamları hiçbir şekilde Nusayrilere mal edilemez. Sivil insanlar suçlanamaz. DAEŞ'in katliamları aynı şekilde Sünnilere ve Araplara mal edilemez. Sivil insanlar suçlanamaz. YPG terör örgütünün katliamları Kürtlere mal edilemez. Hiçbir şekilde sivil insanlar, bu terör eylemlerine karışmamış insanlar bu çerçevede bir suçlamayla karşı karşıya kalamaz. Örneğin Nusayri terörist ifadesi yanlıştır. Sünni terörist ifadesi yanlıştır. Alevi terörist ifadesi yanlıştır. Dürzi terörist ifadesi yanlıştır. Türkmen, Arap, Kürt terörist ifadesi yanlıştır. Terörist teröristtir. Bunun mezhebi, meşrebi, herhangi bir şekilde dini etiketi olmaz. Yıllardır Batı'ya anlatmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımızın bütün yurt dışı temaslarında, liderlerle yaptığı görüşmelerde en çok vurguladığı konulardan bir tanesi İslami terör ya da İslamcı terör ifadelerinin ne kadar yanlış olduğu ve kullanılmaması gerektiğidir. Cumhurbaşkanımız batılı liderlere özellikle şunu söylemektedir. İşte Yeni Zelanda'da saldırı gerçekleştiğinde bir Hristiyan kökenli birisi bu saldırıyı yaptığında Hristiyan terörü demiyoruz. Ya da Norveç'in bir adasında öğrencileri katleden aşırı sağcı söz konusu olduğunda bu kişiye Hristiyan terörist demiyoruz. Ama sizler tutuyorsunuz sürekli olarak İslami terör ya da İslamcı terörist ifadesini kullanıyorsunuz. İslam bir barış dinidir. Herhangi bir şekilde İslam'la terör kelimesinin yan yana gelmemesi gerekir. Aynı şekilde bu olayları değerlendirenlerin de gerek ülkemizdeki muhalefet partilerinden ve bir takım yorumculardan, gerekse uluslararası toplumdan Sünni terörist, Alevi terörist, Şii terörist, Nusayri terörist, Dürzi terörist gibi ifadeleri kesinlikle kullanmaması gerekir. Terörist teröristtir, onun mezhebine bakılmaz. O sadece bir takım etiketleri burada istismar ediyordur. Dolayısıyla mazluma sahip çıkmak için onun mezhebine, meşrebine bakmayız. Etnik kökenine bakmayız, dinine bakmayız. Zalime karşı çıkmak için de onun mezhebine, meşrebine, etnik kökenine herhangi bir şekilde bakmayız. Mazlum mazlumdur. Kim olursa olsun sahip çıkılmalıdır. Zalim de zalimdir. Kim olursa olsun ona da karşı çıkılmalıdır. Dolayısıyla bu şekildeki etiketlemelerin hem Suriye'de yapılmasının hem de bu dilin tercüme yoluyla ülkemizdeki bir takım gelişmelere uyarlanmasının bölgede çirkin tezgahlar peşinde ve projeler peşinde koşanların emellerine hizmet eden bir dil olduğunu ifade etmek isteriz. Nitekim biz bu literatürü yakından tanıyoruz. Bu literatürü çok iyi biliyoruz. Bunun hem batıda hem bazı merkezlerde kimler tarafından kullanıldığını, ne şekilde üretildiğini, akademik kisve altında siyasi dolaşıma nasıl sokulduğunu çok iyi biliyoruz. Arkasındaki iyi niyetli olmayan yaklaşımların farkındayız. Kuşkusuz gerek ülkemizdeki vatandaşlarımızın, gerekse bölgemizdeki insanların Mezhep aidiyetleri son derece saygıdeğerdir. Mezheplerin hepsi düşünce ekolleridir, düşünce okullarıdır. İnsanlık tarihinin düşünce birikiminin büyük bir parçasını oluştururlar ve bunların hepsi saygıdeğerdir. Dolayısıyla vatandaşlarımızın kendisini şu mezheptenim ya da bu A mezhebindenim, B mezhebindenim diye adlandırması gayet doğaldır. Ama siyasal mezhepçilik bir zehirdir. Siyasal mezhepçilik her türlü medeni hayatı yok etmek, berhava etmek üzere insanlar arasına dini duvarlar, etnik duvarlar, aynı siyasal etnikçilik gibi, aynı etnik siyaset gibi, aynı siyasal kimlikçilik gibi, kimlikler de saygıdeğerdir ama siyasal kimlikçilik bir zehir üretir, demokrasiyi yok eder. Onun için mezheplerin saygıdeğerliğinin yanında ama siyasal mezhepçi bir dil üzerinden siyasi olayları ya da askeri olayları okumaya çalışanların son derece yanlış bir iş yaptığını ifade etmek isteriz. Nitekim 14 Mayıs 28 Mayıs seçimleri sürecinde o zaman da ifade ettik. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisini tanımlarken mezhebi bir ifade kullanmasının, aynı şekilde o zamanki altılı yedili masadan bir kişinin de buna mukabele etmek için başka bir mezhebi ifade kullanmasının mezhep kimliklerinin siyasete taşınması ve siyasal mezhepçilik üretilmesi açısından ne kadar sakıncalı olduğunu, ne kadar yanlış olduğunu değişik vesilelerle ifade ettik. Ve o zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın mezhepler üzerinden kendini tanımlama yerine daha üst kimlikte tanımlama şeklindeki yüksek ifadelerini bir kere daha dile getirdik ki Cumhurbaşkanımızın o ifadeleri İslam dünyasında hiçbir lider tarafından kullanılmamış, sadece Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından cesaretle ifade edilmiştir. Şimdi burada muhalefet tarafından hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, partimize ve Cumhur İttifakımıza dönük bazı eleştiriler yapılıyor. Tabii ki eleştirilerin bazılarında sivil kayıplarla ilgili olarak bir insani hassasiyet vurgulanıyor. Sivil kayıplarla ilgili insani hassasiyet vurgulamasını her zaman saygıyla karşılarız. Ama sivil kayıplarla ilgili hassasiyet vurgulanırken tutup da kayıpların mezhebine gönderme yaparak, burada ortaya çıkan tabloyu mezhepçilik üzerinden okuyarak, bu gerçekleşen terör eylemlerini Suriye'nin birliğine ve istikrarına dönük bu kışkırtıcı tutumları örtbas etmeye çalışarak ortaya koyulan yaklaşımların yanlış olduğunu ifade etmek isterim. Sünni olsun, Alevi olsun, Mezhebi ne olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun hiçbir sivilin hedef alınmasını meşru görmeyiz, kabul etmeyiz. Sünni de bizim canımız, Alevi de bizim canımız. Bütün mezheplerdeki bizim burada ve bütün etnik gruplara dönük bölge siyasetimizin esasını kardeşlik siyaseti oluşturur. Biz bölgeye baktığımız zaman bir mezhep etiketi temelinde, bir takım etnik etiketler temelinde bölgeyi görmeyiz. Bölgenin birliği ve dirliği temelinde bir kardeşlik siyaseti temelinde bunu görürüz. Ama öteden beri bir takım emperyalist projelerin, bir takım çirkin tezgahların aramıza etnik duvarlar örmeye çalıştığını, aramıza siyasal mezhepçilik duvarları örmeye çalıştığını, bütün diyalog kanallarını yok etmeye çalıştığını net bir şekilde görüyoruz. Nitekim Suriye yönetiminin bu çerçevede terörle mücadele ederken güvenlik güçlerini siviller konusunda daha hassas davranmaya, terörle mücadele ederken sivillerin hiçbir şekilde zarara uğratılmaması konusunda uyarmaya dönük yaklaşımlarının son derece kıymetli olduğunu ifade etmek isterim. Aynı şekilde Suriye yönetiminin terörle mücadele ederken ya da Esad rejiminin artığı olan ve Esad rejimini yeniden diriltmeye çalışan, bölgedeki bir takım odaklarla işbirliği içerisinde Suriye'yi parçalamaya çalışan bir takım gruplarla mücadele ederken sivillerin hayatlarının korunması konusunda geliştirdiği yeni denetimlerin son derece kıymetli olduğunu ifade etmek isteriz. Asimetrik bir takım grupların ya da güvenlik güçleri içinde kontrolden çıkıp bir takım abartılı yaklaşımlar sergileyerek, aşırı eylemler sergileyerek sivillere zarar verenlerin mutlaka gereken şekilde cezalandırılacağına inanıyoruz. Şimdiye kadar olaylar başladığından beri ve bugün sabahta Suriye yönetimi ve Suriye yönetiminin Cumhurbaşkanı bu konuda yaptıklarının terörle mücadele olduğunu, terörle mücadele dışında sivillere dönük olarak ortaya koyulan hedef almaların hiçbir şekilde kabul edilmeyeceğini net bir şekilde ifade etmiştir. Şimdi fakat muhalefetten Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, partimize ve ittifakımıza dönük, hani Twitter'daki eski dönemdeki 140 karakter düzeyinde yapılan bazı suçlamaların gerçekten Suriye'de olup biteni anlamak konusunda ne kadar uzak olduklarını ve burada artık bilgisizlikle insafsızlık arasında giden bir eleştiri furyası geliştirdiklerini görüyoruz. Söylediğim gibi insani hassasiyet ifade eden ve mezhebi ve etnik kimliği ne olursa olsun bütün siviller konusunda hassasiyete çağıran bütün yaklaşımları saygıdeğer buluyoruz. Ama orada Alevilere dönük bir takım eylemlerin sistematik bir şekilde bizim hükümetimiz tarafından görmezden gelindiği gibisinden bir yaklaşım siyasi cehaletten öte siyasi vicdansızlık ve siyasi provokatörlüktür. Burada Sünni olsun, Alevi olsun, Şii olsun, Dürzi olsun, Nusayri olsun, etnik kimliği, mezhep kimliği ne olursa olsun bütün siviller konusundaki hassasiyetimiz en üst düzeydedir. Buradaki her grubun canlarının korunması ve haklarının korunması konusunda en hassas ülke, dünyadaki en hassas ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dünyadaki en hassas lider Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Şimdiye kadar bu tavrı koymuştur Sayın Cumhurbaşkanımız. Türkiye bu tutumu göstermiştir. Dolayısıyla Suriye yönetiminin bu çerçevede yaptığı açıklamalarda son derece saygıdeğerdir. Şimdi birileri çıkmışlar, belli grupların korunmasına dönük olarak uluslararası müdahale istiyorlar. Hatta bazıları daha ileri giderek maalesef ülkemizde de bir kişi tarafından böyle bir provokasyon gerçekleştirildi. Netanyahu'dan sığınma talebinde, İsrail'den sığınma talebinde bulunacaklarını ya da İsrail'den yardım talebinde bulunacaklarını söylüyorlar. Bir kere bunların hepsi net bir provokasyondur. Başka bir takım siyasi emellerin aleti ve aracı olmaktan öte bir anlamı taşımaz. Bir takım bu çağrıların arkasında hesaplar olduğunu görüyoruz. Bunları yakın bir şekilde takip ediyoruz. Bütün bu çağrılar hem buraya uluslararası müdahale çağrısı. Esasında bu terör eylemini gerçekleştirenlerin arzu ettiği hedefe hizmet etmektedir. Bu terör eylemini gerçekleştirenler Suriye'nin birliği, dirliği, Suriye Suriyelilerindir ilkesi çerçevesinde oluşmasın, burada bir takım müdahaleler olsun diye bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu Esad rejiminden kalmış grupların yapmaya çalıştığı şey esasında İsrail'in buraya müdahalesini sağlamaya çalışmak ya da uluslararası bir müdahaleye kapı açmaktır. O sebeple açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Kim hangi grubun korunması için olursa olsun Suriye'de İsrail'in müdahalesini istiyorsa, uluslararası müdahale istiyorsa bu büyük bir provokasyon peşindedir ve başka projelerin taşeronu durumundadır. Birisi Kürtlerin korunması için İsrail'i yardıma çağırıyorsa o kişi Kürt düşmanıdır. Birisi Alevilerin korunması için İsrail'i yardıma çağıracağını ifade ediyorsa o kişi Alevi düşmanıdır. Bu Aynı zamanda Sünni düşmanlığıdır, Şii düşmanlığıdır, Nusayri düşmanlığıdır. Türkiye, Kürt'e, Arap'a hepsine dönük bir düşmanlıktır. Burada Suriye yönetimiyle Türkiye arasındaki diyalog bütün bu ilkeler çerçevesinde gerçekleşmektedir. Teröristin kimliği değil, önemli olan onun gerçekleştirmeye çalıştığı terör eylemidir. Bu teröristin kimliği A mezhebi olabilir ya da başka bir B etnik grubu olabilir. Ama bu oradaki bütün etnik gruplara, oradaki bütün mezhep gruplarına düşmanlık eden bir provokasyon peşindedir. Dolayısıyla bu hassasiyetle yaklaşmak gerekir. Burada net bir şekilde Türkiye'nin içindeki kışkırtmalara da hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğimizi ve bunlara karşı hukuk içerisinde ve siyasetin imkanları içerisinde tavizsiz davranacağımızı bir kere daha ifade ediyoruz. Hiç kimse Türk'le Kürdün kardeşliğinin arasına, hiç kimse Sünni ile Alevi'nin kardeşliğinin arasına nifak sokma gibisinden bir girişimde bulunamaz. Buna hiçbir şekilde müsaade etmeyiz. Daha önce de ifade ettim. Vatandaşlarımız kendilerini etnik olarak, mezhebi olarak farklı şekillerde adlandırabilirler. Türk, Kürt, Arap, Sünni, Alevi adlarımız farklı olabilir. Ama hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hepimizin bir tane eksik olmadan hepimizin varlığı sayesinde tanımlanmaktadır Türkiye Cumhuriyeti. Adlarımız farklı olsa da hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir ve hepimiz tek bir milletin unsurlarıyız. Tek bir milletin üyeleriyiz. O çerçevede son günlerde özellikle sosyal medya başta olmak üzere ve daha sonra da bazı muhalefet partilerinin özensiz dilleriyle oradaki eylemleri, bir takım gelişmeleri okurken ortaya çıkan mezhepçi etiketlemelerin ve etnik etiketlemelerin son derece yanlış olduğunu, bölgemize dönük hiçbir şekilde iyi niyet taşımayan bir takım projelere hizmet etmek olduğunu ifade ediyoruz. Biz Suriye Suriyelilerindir şiarını yüksek bir prensip olarak korumaya devam ediyoruz. Bu sebeple de herhangi bir Alevi hayatını kaybederse o can bizim canımızdır diye bakıyoruz. Herhangi bir Sünni'nin hayatına kastedilirse o can bizim canımızdır. Şii, Dürzi, Nusayri hepsine böyle bakıyoruz. Bölgeye dönük siyasetimizin esası bölgenin dirliğini, birliğini düşünen bir kardeşlik siyasetidir. O sebeple teröristten bahsedilirken mezhebi ve etnik etiket kullanılmamalıdır. Zalimden bahsedilirken de bu kullanılmamalıdır. Herhangi bir mezhebi ya da etnik topluluk topyekün suçlanmamalıdır. Hadise kendi sınırları içerisinde tutulmalıdır. Bu açıdan bakıldığında İsrail'den yardım isteyenlerin, uluslararası müdahale peşinde koşanların Aslında bu terör eylemleri vasıtasıyla, bu terör eylemlerini destekleyerek Suriye'yi istikrarsızlaştırmak isteyenlerin projelerine hizmet ettikleri çok açıktır. Sünni'nin, Alevi'nin, Şii'nin, Nusayri'nin, Dürzi'nin, Arap'ın, Türkmen'in, Kürd'ün kardeşi Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve bu çerçevede Suriye Suriyelilerin şiarı, Suriye Suriyelilerindir şiarıyla oradaki yönetimle de bu ilkeler çerçevesinde görüşülmektedir ve yönetimin tabii ki orada gerçekleşen sivil kayıplardan büyük bir üzüntü duyuyoruz. Hiçbir şekilde bir topluluğun ya da bir kişinin bile haksız yere hedef alınmasını bir sivilin asla doğru bulmayız. Bunu yapanların cezalandırılmasını ümit ediyoruz. Suriye yönetiminin 2 gündür sivillere dönük, sivillerin korunmasına dönük ortaya koyduğu hassasiyeti ve yaklaşımı da son derece önemli bulduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tamam mıyız? Sağ olun. Ellerinize sağlık.